Bir bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdi. Büyükelçimiz, daimi temsilcimiz Büyükelçi Mithat Rende şu an yanımızda, biraz önce senin de söylediğin gibi. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce arzu ederseniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nı kamuoyunda bilinen adıyla OECD'yi biraz bize açar mısınız? Nedir özellikle ekonomi alanındaki dünyadaki yeri veya gücü nedir?
OECD, o Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı 1961 yılından bu yana faaliyet içinde 34 üyesi var. Türkiye ilk kurucu 20 üyeden biri. Biz de 52 senedir Paris'te OECD'de temsil ediliyoruz. OECD bütün ekonomik konuları, ekonomik alandaki işbirliğini ülkeler arasında, üye ülkeler arasında ve ötesinde işbirliğini, makroekonomik analizleri, daha doğrusu pozitif gündemin her konusunu işleyen, inceleyen güçlü bir sekreteryası olan bir örgüt. Paris'teki merkezinde 2500 kişiyle çalışıyor. Sekreteryada 2500 kişi var. Bunlar bilim adamları, ekonomistler, uzmanlar, bankacılık konularında uzmanlar, her alanda enerji konularına tabii Uluslararası Enerji Ajansı yoluyla enerji konularına çok ciddi şekilde eğilen bir örgüt. Yılda 40 bin insan, 40 bin kişi değişik ülkelerden sekreteryadaki çalışmaları izlemek üzere geliyor ve Türkiye'den de bizim burada daimi temsilciliğimiz güçlü kadrosunun yanı sıra 1400 kişi Türkiye'den bu çalışmaları izlemeye gelir. Burada yaklaşık 250 komite, çalışma grubu, uzmanlar grubu toplantısı yapılır. Yaklaşık 1000 toplantı düzenlenir. Dolayısıyla çok büyük bir örgüt. İşbirliği açısından, ekonomik işbirliği açısından da bizim çok önemsediğimiz. Bu örgütte aynı zamanda üye ülkelerin belirli aralıklarla 18 ayda bir ekonomik değerlendirmeleri, durum değerlendirmeleri yapılır. Bu tabii üye ülkelerle işbirliği içinde yapılır ve sonra burada o tartışılır, diğer ülkeler görüşlerini ileri sürerler. Şimdi de Bakanlar Konseyi toplantımız var.
Evet, önümüzdeki hafta başından itibaren başlayacak 6-7 Mayıs tarihlerinde. Peki bu toplantının gündeminde neler olacak? Türkiye'den de çok değerli katılımcılar, davetliler var. Biraz da o konudan bahsedelim.
Evet, her yıl biz konseyde ayda bir kere büyükelçiler düzeyinde konsey düzenleniyor ve genel ekonomik durum, finansal durum değerlendirmeleri yapılıyor ve diğer gündem maddeleri ele alınıyor. Ancak yılda bir kere de bakanların katılımıyla bir Bakanlar Konseyi toplantısı düzenleniyor. Bu sene 6-7 Mayıs tarihlerinde bu Bakanlar Konseyi toplantısı. Sayın Babacan, Başbakan Yardımcımız Sayın Ali Babacan Türkiye'yi temsil edecek. Daha önce hatırlayacaksınız 2012 yılında Türkiye dönem başkanıydı ve Sayın Babacan konseye başkanlık yapmıştı. Bu sene Japonya başkan, başkan yardımcıları Slovenya ve İngiltere.
Başbakan, Japonya Başbakanı Sayın Abe de gelecek ve burada açılışta bir konuşma yapacak. Bir de bunun marjında ayrıca bir Avustralya'nın düzenlediği, şu anda G20 başkanlığını da üstlenen Avustralya'nın düzenlediği gayri resmi bir ticaret bakanları toplantısı var. O Sayın Nihat Zeybekçi davet edildi bir konuşma yapmak üzere.
Peki yeni ekonomik kalkınma modeli ele alınacak. Daha doğrusu ekonomide, ekonomi politikalarında bir değişiklik söz konusu. Özellikle dünya ölçeğinde düşünecek olursak dayanıklı ekonomiler hedefleniyor, kapsayıcı ekonomiler, yeşil büyüme ki basın toplantısında bahsettiğiniz OECD'nin markası olarak lanse ediliyor yeşil büyüme konuları. Biraz açar mısınız?
Evet, şimdi bu sene OECD Bakanlar Konseyi'ne NAEK, yani açılımı ekonomik zorluklara yeni yaklaşımlar, ekonomik zorluklarla mücadelede yeni yaklaşımlar kağıdı ele alınacak. Bu kağıt bizim başkanlığımız sırasında kararlaştırılmıştı böyle bir çalışmanın hazırlanması. Bu çalışma çok önemli çünkü hatırlayacaksınız 2007-2008 ekonomik krizi sırasında çok ciddi bir şok yaşadı ve yakın tarihin en büyük ekonomik krizlerinden birini geçirdik küresel düzeyde. Şimdi bu çalışma bu ekonomik krizin gerçek nedenleri nelerdir? Bunu araştırıyor. Daha sonra bu gerçek nedenleri belirledikten sonra ne gibi dersler alınabilir? Onun üzerinde duruyor ve daha sonra bu derslere dayanarak gelecek ekonomik krizler nasıl önlenebilir? Bunları nasıl önleyebiliriz? Nasıl yeni stratejiler geliştirebiliriz? Bu çalışma bunun üzerinde duruyor. Sizin de değindiğiniz gibi bu çerçevede iki temel unsur ortaya çıkıyor. Bir, kapsayıcı ekonomik model, kapsayıcı ekonomiler ve aynı zamanda sürdürülebilir kalkınma. Şimdi sürdürülebilir kalkınmayı tabii o bilinen bir terim. Sürdürülebilir kalkınmada esas olan sadece ekonomik kalkınma değildir. Ekonomik, sosyal, insani kalkınma ve aynı zamanda çevre boyutu olan bir kalkınma.
İnsanı kalkınmanın merkezine.
İnsanı merkezinde, insanı kalkınmanın merkezine koyan bir kalkınma, bir model bu. Dolayısıyla sadece gayri safi hasıla, gayri safi milli hasılanın büyümesinin yeterli olmayacağını savunan bir kapsayıcı büyüme modeliyle birlikte. Bu kapsayıcı büyüme çok önemli çünkü biliyorsunuz bu ekonomik kriz birçok insanı ve özellikle kırılgan grupları perişan etti. Yani kırılgan gruplar derken şunlardan bahsediyoruz. İşte gençler, yaşlılar, kadınlar ve göçmenler. Bunlar çok zarar gördüler ve ekonomik durumları çok sarsıldı. Bu toplumun, bunların, bu kırılgan grupların daha dayanıklı hale getirilmesi, ekonomide onların refahının geliştirilmesi, onlara gerekli sosyal yardımların yapılması. Bir de en büyük sorunlardan biri gençler arasında işsizlik. Çok büyük miktarlarda İspanya'da, Yunanistan'da %50'leri aşan işsizlik oranı gençler arasında. Dolayısıyla gençlere yeni istihdam alanları yaratmak için gençlerin becerilerini arttırmak. Dolayısıyla bir de OECD bu çerçevede beceriler stratejisi çalışması yapıyor. Yani kapsayıcı büyüme olmadan sadece gayri safi milli hasıla arttırarak bundan sonra ekonomik krizlerle mücadele edilmeyeceği ortaya çıktı. Dolayısıyla bu çerçevede yeni bir kalkınma modeli, yeni bir paradigma ifadesi kullanılıyor. Yeni bir strateji belirlemeye çalışıyor OECD. Dayanıklı ekonomiler ve dayanıklı toplumlar. Böylece ileride herhangi bir şekilde böyle bir büyük bir ekonomik krizle, finansal krizle karşılaşılacaksa o zaman toplumları dayanıklı yapalım. Sosyal kırılgan grupların desteği dayanıklı ve güvenilir kurumlar oluşturulması. Bu yüzden strüktürel yani yapısal reformların gerçekleştirilmesi, bankacılık sisteminin kuvvetli olması, düzenleyici çünkü daha önceki yararlanır. Çünkü 2008'de piyasalar kendilerini düzenlerler dendi ve maalesef düzenleyemediler. Bir sürü yanlışlıklar yapıldı. Hatta OECD sahip olmamıza rağmen krizin gelişini tahmin edemedik. Hatalar yaptık ve geç davrandık diyorlar. Dolayısıyla bundan sonraki bütün bu çalışmalar geleceğe yönelik sağlıklı bir toplum yaratmak, refah toplumu yaratmak ama aynı zamanda gelir düzeylerini yaklaştırmak, yani bu uçurumu, gelir düzeyleri arasındaki uçurumu daraltmak ve tüketen bir toplum yaratmak. Tüketen bir toplum yaratmak, tasarruf yapan bir toplum yaratmak ve aynı zamanda güveni sağlamamız lazım. Çünkü güven olmadan, kurumlara güven olmadan dışarıdan yatırımcı çekemiyoruz. Bizim gibi tabii tasarruf oranı düşük ülkelerin doğrudan yabancı yatırım sağlamaları çok önemli. Özellikle bizim enerji piyasamız ve enerji ihtiyaçlarımızın karşılanması için 2023'e kadar enerji alanında da çok geniş miktarda yabancı yatırıma ihtiyacımız var.
Efendim çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Bunun dışında bir de enerji OECD haftası vardı. Ona değinmek istiyordum ama sanırım zamanınız.
Arkadaşlarım uyardılar süremizin bittiğine dair. Teşekkürler. Esra Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı nezdinde Paris Büyükelçimiz Sayın Mithat Rende konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta başlayacak olan hem OECD haftası hem de Bakanlar Konseyi ile ilgili bilgilerini aldık. Söz yeniden sende.
Çok teşekkür ediyoruz Ömer Aydın sana ve konuğuna aktardıkların için.
Evet, başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere pek çok ülke Mısır'da gerçekleşen darbeye sessiz kalmakla suçlanmış.